Böylesi A K P tarihinde bir ilk oluyor. İlk kez bir A K P'li Erdoğan'ı geçti anket çalışmalarında. Konsensus Araştırma ve Danışmanlık Şirketi'nin yaptığı son araştırmada Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın performansı en çok beğenilen siyasi lider olmuş. Buna göre Fahrettin Koca yüzde kırk sekiz beğenilme oranıyla A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı da geçerek birinci sırada yer almış. Öte yandan C H P'li Belediye Başkanı, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da rekor bir oranla en sevilen isimler arasına yükselmiş. Eylül iki bin on dokuzdan Mart iki bin yirmiye kadar Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın beğenilme oranı yüzde yirmi beş virgül beşten yüzde kırk bir virgül dörde yükselmiş. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun beğenilme oranı ise yüzde otuz yedi nokta dokuzdan yüzde kırk üçe yükselmiş. Bu anket çalışmasının grafiği de şu şekilde. Takip ettiğiniz kadarıyla siyasi liderlerin siyasi performansını beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz sorusu yöneltilmiş. Listenin başında Fahrettin Koca Sağlık Bakanı yüzde kırk sekiz ile birinci, Cumhurbaşkanı Erdoğan yüzde kırk yedi ile ikinci, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu yüzde kırk üç ile üçüncü, Mansur Yavaş ise yüzde kırk bire çıkmış gözüküyor. Liste Süleyman Soylu, Binali Yıldırım, Meral Akşener, Tunç Soyer, Devlet Bahçeli, Kemal Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce, Temel Karamollaoğlu, Abdullah Gül, Ali Babacan şeklinde devam ediyor. Ama listedeki ilk üç isim Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu gözüküyor.